Selamünaleyküm. Arkadaşlar, aracımız 2018 model C200 1.6 dizel. Bu arabada aşırı bir duman vardı. Turboda sıkıntı var. Turboyu burada sökmüş bulunduk. Arabanın yerini değiştireceğiz. Bunlarda vites telsiz buradan kollu. Bunu nasıl boşaltacağız onu göstereceğim. Şimdi buradan bir kere bastığımız zaman kontak açıyoruz. Hiçbir şekilde ikinci kontağı da açıyoruz. Hiçbir şekilde vitesi oynatamaz. Bunu boşa alamazsın. Nasıl yapacağız bunu? Onu göstereyim. Direksiyonu çevireyim şöyle. Kontağı kapatıyoruz arkadaşlar. Anahtarı şöyle bırakalım. Kontak kapalı. Şimdi bu buton buradan çıkıyor. Butonu çıkartıyoruz. Kendi anahtarını takıyoruz. Kontağı bir kere çevirdik. İki kere çevirdik. Frene bas diyor. Frene basıyoruz. Ve bu şekilde boşa alabiliyoruz. Buradan da el freni salacağız. Evet, şu an boşta. Anahtarı çıkarmadığım sürece parka almayacak araba. Bunu kapatırsınız yine parka almaz. Bu şekilde ileri geri oynatabilirsiniz. Bu kadar.